Geçmiş olsun diyeyim öncelikle. Şaşırmıyoruz artık. Çünkü aslında Türkiye medyaya yönelik baskılara neredeyse alıştı. Neredeyse beklenen bir şey oldu. Uzun süredir iktidarın bir güç zehirlenmesi içinde olduğunu görüyoruz zaten. Ve bunun basının en ufak bir eleştirisine dahi tahammül edemeyeceği bir noktaya geldiğini görüyoruz. Bunun bir yansıması daha önce benzerleri yapıldı. Muhtemelen sırada başkaları var. Burada önemli olan iki şey. Bir, iktidarın bu baskılarına karşı koymak. İki, bu baskılar karşısında yan yana durabilmek. Ben öncelikle hem kendi şahsım adına hem Cumhuriyet Gazetesi adına bu baskılar karşısında dayanışma duygularımı iletiyorum. Bir arada durmamız gerektiğini ve bu baskılara ortak karşı çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Geçmişte hangi grup ne yapmış olursa olsun, kim ne safta durmuş olursa olsun, önemli olan bugün ifade özgürlüğünün, basın özgürlüğünün ciddi bir tehditle karşı karşıya olması ve bu tehdide karşı hepimizin yan yana inançla, dirençle durması gerektiği. O açıdan önümüzdeki sürecin seçime doğru giderken Türkiye'de hepimizin bunu başarabilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ancak o sayede Türkiye'yi bu baskıdan kurtarıp alabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden hem dayanışma duygularımı hem de bundan sonra bir arada durma zorunluluğunu iletmek istiyorum.
Şimdi seçime az bir süre kaldı, 2 aylık bir süre kaldı. Muhalif gazetelere operasyon başladı. Yani bugün bizim bulunduğumuz kuruma yapıldı. Yarın size de geleceklerinden bir korkunuz, bir endişeniz var mı? Ya da başka bir gruplara gidebileceklerinden dolayı bir endişeniz var mı?
Türkiye'de hukuktan umudu kestiğimizden beri hiçbir şeye şaşırmıyoruz. Yani şu anda diğer kanallar adli yılın açılış görüntülerini yayınlıyorlar. Türkiye'de bir adliye gerçeği var, yeni bir gerçek var. Hukuksuz bir rejim var. Dolayısıyla hiçbir şey sürpriz değil. Her şeye hazırlıklı olmak lazım. Ama tarihten de şunu biliyoruz. Bu tür baskı rejimleri hiçbir zaman ayakta kalamadı. Hiçbir zaman hukuku çiğneyerek bir iktidar bir yere varamadı. Ve güç zehirlenmesi, önce çevrenize o zehri yayarsınız ama sonunda kendinizi zehirler. İktidar böyle bir tehlike bekliyor bence. Bugün ayaklar altına aldıkları hukuka yarın çok ihtiyaçları olacak. Ve şunu da belirteyim, yarın hukuk eğer onlara karşı kullanılırsa, yani hukuk onlara karşı ayaklar altına alınırsa, yine biz onları savunur durumda olacağız. Bugün buna alkış tutanlar, bu sizin grubunuza yapılan, daha öncekilere yapılanlara alkış tutan medya yarın bir hukuksuzlukla karşılaşırsa, o yandaş havuz medyasının da yine hukukla yargılanması için biz ayakta olacağız. Ama hukukun herkese lazım olduğunu görecekler. O yüzden de hukukun safında duralım ve bir arada mücadele edelim diyorum.
Şimdi bir seçim hükümeti kuruldu. 2 ay boyunca bu seçim hükümeti ülkeyi yönetecek.
Ama bu hükümet kurulur kurulmaz da yeniden operasyon başladı. Şimdi buna bir seçim hükümeti mi dememiz gerekiyor yoksa başka bir şey mi dememiz gerekiyor?
Zannediyorum bütün kamuoyu yoklamalarından çıkan ortak bir sonuç var. Tek başına iktidar hayal görünüyor. Bu durumda göz göre göre bu seçime gitmekle bu seçimi ne olursa olsun yaptırmamak gibi bir seçeneğin iktidarın karşısına çıkmış olması muhtemel. Bu durumda da yani ülkeyi olağanüstü koşullara götürüp seçimi ertelemek ya da iptal ettirmek seçeneği Türkiye'nin karşısında anlaşılan. Bu da bir tuzak. Yani bu tuzağa da düşmemek lazım. Çünkü bunun bedelinin sandıkta ödeneceğini gösteriyor bütün, bütün kamuoyu yoklamaları. Ben buna güveniyorum. Yani seçmenin sağduyusuna ve son tahlilde bir baskı rejimi altında yaşamak istemediklerine inanıyorum. Bunlar çırpınışlar. Yani yüzme kursuna giden herkes bilir ki çırpındıkça batarsınız. Onun için daha fazla çırpınmamalarını tavsiye ediyorum.
Şimdi Bugün gazetesi, bizim kendi bağlı olduğumuz kurumumuzun gazetesi, bugün böyle bir manşet attı. Şok fotoğraflar diye.
Evet.
Ve bu manşet çıktıktan hemen sonra sabah operasyon başladı.
Evet, hatırlayacaksınız. Yani bizim bu gazetemizde benzer aynı konuda bir şeyden dolayı, yaptığı yayından dolayı haber de benim haberimdi. Aynı baskılara maruz kaldı ve bizzat Cumhurbaşkanı'nın tehdidine maruz kaldı. Ne yazık ki gerçekler hazmı kolay şeyler değil. Fakat ne yazık ki ortaya çıkmak gibi bir huyları var. Ne kadar bastırırsanız bastırırsınız, işte Cumhuriyet'e baskı yaptı. Bugün de benzer bir haber çıktı. Bugüne operasyon yaptılar. Yarın başka bir gazetede çıkacak bu. Yani iktidar olarak bir kirli işe bulaştıysanız bunu temizlemenin yolu bu değil. Yani sürekli halının altına süpürerek basını yok edemezsiniz. Yani ve bir hesap verilecekse bunu vermek durumundasınız. O yüzden bu haberin de etkili olmuş olması mümkün ama biliyoruz ki uzun zamandır tehdit altındaydı. Devam edecektir. Hazırlıklı olmak lazım ve dediğim gibi bir arada durmak lazım.
Şimdi efendim, muhalif medya olmazsa basın özgürlüğünden bahsedilebilir mi sizce?
Elbette bahsedilemez. Yani yaratmaya çalıştıkları şey gerçekten tamamen sarayın hoşuna gidecek pembe gazeteler çıkarılmasıysa bu ülkede bu bir hayal. Dünyanın her yerinde hayal. Bu o devir kapandı. Yani bundan sonra dünyada istediğiniz kadar Putin'e özenin, istediğiniz kadar Çin türü bir şey kurmaya çalışın, rejim kurmaya çalışın. Artık gerçeklerin ortaya çıkmasını engelleyemezsiniz. Muhalif bir medya olacaktır ve siz tahammülü öğreneceksiniz. Bize susmayı öğretemezsiniz. O yüzden bu iktidar tahammülü öğrenene kadar medya konuşmaya devam edecek ve daha sonrasında da konuşmaya devam edecek.
İlk kez belki bu derece tahammülsüz ve bu derece en ufak bir eleştiriyi kendisine hakaret addeden bir iktidarla karşılaşıyoruz. Ama şunu öğrenmiş olmaları lazım. Yani bir yerden susturduğunuz zaman medyanın öbüründen feryatlar yükseliyor. Ve bir gazeteyi böyle baskılarla, böyle işte polis operasyonlarıyla, maliye denetimleriyle susturamazsınız. Türkiye medyası için önemli bir sınav bu. Ve hepimiz bu sınavdan geçiyoruz. Yarın bu ülkenin gazeteleri, televizyonları özgürce yayın yapabilecekse bugün vereceğimiz mücadele sayesinde olacak bu. O yüzden de bütün meslektaşlarımı, bütün meslek örgütlerini burada ciddi tavır almaya, karşı çıkmaya, dayanışma göstermeye çağırıyorum.
Şimdi efendim, medya susturulmaya çalışıyor. Muhalif medya özellikle. Bazı gazeteler zaten istediklerini yazamıyorlar malum. Peki siz kendinizi güvende hissediyor musunuz? Özgür hissedebiliyor musunuz?
Önemli olan yurttaşın kendini özgür hissetmesi. Biz onun için varız. Yani bizim tehdit altında olmamız, özgürlüğü iyi teneffüs edip etmememiz ikinci derecede önemli. Burada gazeteci olarak benim görevim her ne olursa olsun, her baskı altında, her tehdit altında doğru bildiğimi yazabilmek. Ben bunun için bu mesleği seçtim. Bu mesleğin eğitimini gördüm. Bunca yıldır da onun için gazetecilik yapıyorum. O yüzden benim nasıl hissettiğim önemli değil, benim görevimi yapıp yapmadığım önemli. Evet, zor koşullardayız. Evet, zor bir dönemden geçiyoruz. Ama üstesinden gelebiliriz. Ve şunu da söyleyeyim, gazetecilik asıl bugünler için lazım. Yani ülkede her şey güllük gülistanlıkken zaten gazetecilik yapmak hepimiz için çok kolay. Asıl bugün kaç kişi konuşuyor, kaç kişi buna karşı çıkıyor, kaç kişi lafını korkmadan, eğip bükmeden söylüyor ve sözünün arkasında durabiliyor. Bunlar sınav günleri. O yüzden diyorum, bütün meslektaşlarımın artık nereye gittiğini çok iyi görüp ona göre tavır alması, saf belirlemesi gerekiyor.
Şimdi yılların gazetecisiniz efendim. Saf almaları gerekiyor dediniz. Bugün o tavrı göstermek günü dediniz. Peki şu anki ortama baktığınız zaman bu tavrı gösterebilecek gazeteci sayısı kaç sizce?
Az ama yeterli. Yani yeterli, işte o manşet dün bizdeydi, bugün sizde, yarın başkasında olacak. Yani tümden susmadığımızın göstergeleri var ortada. Gerçekten mümkün değil. Yani günümüzde bu kadar iletişimin açık olduğu bir ortamda bir gazeteyi susturmak bir başkasını susturmak anlamına gelmiyor. Mutlaka çok daha fazla bence bu haber, bugün bu operasyon olmasaydı bu haberi biz belki bu kadar yaygın görmeyecektik. Halbuki bu operasyon sayesinde bugün gazetesinin bugünkü manşeti şu anda elden ele geziyor. Bu bilgi daha fazla ele ulaştı.
Bugün Türkiye'de basın özgürlüğünün ne halde olduğuna dair dünyanın daha fazla bilgisi var. Çünkü bu operasyonu yaptılar. Bütün dünya bugün Türkiye'de nasıl bir iktidar olduğunu çok daha iyi anlar hale geldi. Onun için attıkları her kurşun kendilerine geri dönüyor. Bunun bilincinde olmaları lazım. Ve baskı politikasıyla sandıkta da bir sonuç alamadıklarını görmüş olmaları lazım. Bütün bu dersler iktidara bir şey söylüyor. Tabii ki o iktidara zamanında destek vermiş olanlara da bir şeyler söylüyor. Hepimizin ders almış olduğunu umuyorum ve önümüzdeki süreçte daha iyi olacağına inanıyorum. Yani bu mücadele giderek yaygınlaşacaktır ve iktidara ciddi bir ders verilecektir sandıkta.
Şimdi G20 zirvesi yaklaşıyor. Şimdi medyaya başlayan operasyonla birlikte büyük bir ihtimalle bu daha da fazlalaşacak. Başka muhalif gazeteleri de, başka muhalif medyalara da gidecek. Peki G20 zirvesini nasıl etkiler bu?
Yapılamayabilir. Yani bu koşullar altında, gerçi Rusya'da yapmışlıkları var. G20 ne kadar bu işleri önemsiyor, oradan pay biçebiliriz. Ama iktidarda kimi bakanların da bundan endişe duyduğunu ve hükümeti, başbakanı uyardıklarını haber alıyoruz. Yani dünyaya rezil oluyoruz, dünyaya ayıp oluyor diye bir söylem var. Beni o da ikinci derecede ilgilendiriyor. Beni daha çok kendi özgürlük alanım ve bu ülkenin selameti ilgilendiriyor. O yüzden G20 olmuş olmamış hiç önemli değil. Biz bu ülkeyi özgürlüğe kavuşturmak zorundayız. Dünya buna karşı bizim yanımızda olursa ne mutlu. Olmazsa dünyaya karşı da mücadele vermek lazım. Çünkü bu bir ölüm kalım mücadelesi. Yani basın özgürlüğü gerçekten insanlar için hayati önemde. İnsanların hayatını doğrudan ilgilendiren bir şey. Eğer biz gerçeği iktidara rağmen ortaya koyamazsak, bütün bu kirli ilişkileri, bütün bu yolsuzlukları, hırsızlıkları ebediyen sineye çekmek zorunda kalırız. Onun için medyanın öneminin bir kat daha anlaşıldığı günlerdeyiz diye düşünüyorum.
Bundan dolayı mı o özgürlük çemberini daha da fazla daraltıyorlar?
Elbette, çünkü yani siz ister misiniz hırsızlığınız görünsün, yaptığınız yolsuzluklar ortaya çıkarılsın, devletin kirli ilişkileri ortaya serilsin. Herkesin sustuğu bir ortamda, yani hukuk bertaraf edilmişse, üniversite susturulmuşsa, muhalefet ezilmişse, mecliste eller inip kalkıyorsa ve medya konuşuyorsa elbette medyanın üzerine gidilecektir. Burada sürpriz bir şey yok. Burada sürpriz olan iktidarın bundan ders almadan inatla bunu yapmaya devam etmesi. Ama ellerinin yanacağını düşünüyorum.
Efendim çok teşekkür ederim.